Merhaba arkadaşlar, bugün ilk defa Volarant oynayacağım, evet. İlk Volarant deneyimi. Başlayalım. Oğlum buradaki adam ne diyor?
Hadi hadi hadi.
Oğlum ben silah alamadım Ömer, ne yapacağım?
Hadi hadi hadi.
Nasıl aldım? Ha, oğlum ben bununla mı dalacağım adamı? Sıkıntı yok. Öldüreceğim. Öldüremeyeceğim gibi geliyor.
B'de düşman var.
Neyse öldürdüm. Öldüm. B'de düşman vardı. Bakalım.
Hızlı ol.
Abi kendine gel, o bıçak ne? Adam bizi kör.
Dikkat.
Beyler cana ihtiyacım var.
Yaklaş yaklaşabiliyorsan.
Yaklaşıyorum. Yaklaşayamıyorum.
Gitti.
Tamam.
Öldüm arkadaşlar. İdare et artık baba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah senin belanı versin lan.
Bitirmeden önce son tur.
Ben 22 yaşındayım.
Ha, abla ben daha 13 yaşındayım ya.
Sen nasıl 13 yaşındasın?
Yok sende.
13 13.
Nasıl 13?
Şey bu yok, 8 yaşındakiler de oynuyor bu oyunu.
Neredeler?
Hayır, o anlamda demedim.
Nasıl yani?
Sesin büyük gösteriyor.
Ama şey, bu mikrofondan dolayı.
Kafadan. Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Neyse, az önce çok saçma bir şey yaptık. Telif yememek için burayı koymayacağım, bu konuşmayı.
Bakın şimdi. Spike yerinde.
Ne bilmiyorum ki oğlum.
Savunan başlangıcında biri var.
Adamlar
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Şey dedi, kaç yaşındasın dedi. O dedi ki sesin bayağı kalın dedi. Ben de mikrofondan <laughs> dedim, ne diyeyim oğlum. Utanmadım mı? Utanmadım değil ya. Benden yani. Ama sesleri de dublaj gibi şimdi. Ben ne yapayım? Yok, duymuyorlar bak, şu B'ye var ya.
Hadi.
Basın tutunca. Ben nasıl vuramadım onu?
Buldum seni.
Bravo abiler ablalar dediğim işte.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Şu
Son sayı diyor. Arkadaşlar bu arada bu video kısa olacak. Neden?
Bir adım bile atamazlar.
Çünkü zamanımız yok. Neden? Çünkü ben de bilmiyorum.
Bir dakika.
Ortada düşman var.
Abla ben video çekiyorum da sesinizi videoyu falan koyabilir miyim yani?
B'de düşman var.
Olur.
Tamam abla. Tamam, izninizi aldık.
Tamam.
Vurdum.
Helal olsun ulan.
Videoda görürsün kardeşim ablanın sesi.
Saldıran başlangıcında biri var.
Jet B'de.
Bir düşman kaldı.
Bilmiyorum ki. Ben öldürmedim şu Muroxi miydi neydi o öldürdü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ya Muro X slash
Son 30 saniye.
aynı. Ha, düşmanlar varmış. Adam arkamızda mı? Nerede lan? Ben niye göremedim oğlum? Oğlum bu arkamızda mı?
Dinlen artık.
Evet
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Elinize sağlık.
Abla izin verdiğin için teşekkürler.
Hadi şimdi soba başına.
Sorun yok.
Evet, video bitti oğlum. Daha ne bekliyorsun?